Merhaba arkadaşlar. Merhaba dostlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün bayağı toparlandım. İyiyim artık. Biraz tabii sokaklara çıkamıyoruz. Ama yeni motor sipariş verdim. Honda CRF 250 L bugün geliyor. Gerçi ilk defa bu kadar heyecansız bir motor aldım. Genelde biraz heyecanlanırdım falan ama bugün çok heyecanlanamadım da çünkü işte durumları biliyorsunuz zaten. Ukrayna seyahatim, bilet paramı alamamam. Ondan sonra bakalım Avrupa turu da bu sene yattı zaten. Sonucun nereye gideceğimizi bilmiyoruz. Gene de motoru işte yazın belki şu Toros turunu yaparım diye. O da büyük bir planımdı. Siparişi verdim. Mersin'den şu anda geliyor yolda. Arkadaşlar ikinci el almadım çünkü Honda CRF 250L'nin ikinci el piyasalar o kadar pahalı ki anlatamam zaten. Piyasada zaten motor da yok. O yüzden sıfır almaya karar verdim. Zaten aynı fiyat şeylere mal oldu diyebilirim yani. Bakıyorum. Hani gelmedi. Neyse gelsin de yeni motorumu göstereyim sizlere. Proje katili. Proje katili. Bu arada bir şey fark ettim. Şu hastalıkla ilgili iki tane kelimeyi kullanırsanız hemen Sağlık Bakanlığı'nın altında işte <laughs> oraya yönlendiriyor sizi falan. Bu sefer o kelimeler kullanmayacağım. Malum hastalık diye bahsedeceğim. <laughs> Adana'nın eski keşleri vardır. Hep böyle telefonda şifreli konuşurlar. İşte bilmem baba ne onlar bir şeyler söylerler. Hiç böyle şeylerden bahsetmiyorlarmış. İşte uyuşturucu <laughs> uyduruk kelimeler söylüyorlar falan. Oradan tabii kapabilirsen. Demek ki öyle konuşmak lazım. Bak beni de nasıl çözmüşlerse o iki tane işte şu anda mevcut olan bir hastalık var. Dünyayı sarmış. Belki dur bakın bu kelimelerden de çıkabilir. Bunları söylediğin zaman beyin otomatik olarak seni algılıyor ve aşağıda TC Sağlık Bakanlığı'na en doğru bilgiyi alabilirsiniz diye sizi yönlendiriyor. Deneyin, bedava. Arkadaşlar günümüzde tehlikeli yani her şey demek ki konuşulmaya gelmiyor. Gerçi bir şey de konuştuğum bir şey yok ki ya. Ya bu dünya benden daha sağlam bir adam nerede bulacak? Vallahi öyle bir lider bile bulamazlar.
Sözüm söz. Borcumu öderim. Daha ne kadar bekleyeceğim acaba? Gelsin artık. Gelsin. Gelsin. Ya heyecandan telefonumu unutmuşum. Geri çıkıyorum. Allah. Telefonumu almam lazım. Adamlar telefon açacak. <laughs> Nerede olduğum belli değil. Hadi bakalım. Yakışıklı. Aa, sizi çekeyim şöyle. <laughs> Şöyle bir motorumu göreyim ya. Ne yaptınız?
İyi hocam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Bu ne? Güzellik var sende ya. Bir şeyler değişmiş sende.
Ya <laughs> ay sıkışmak neyse.
Aynen, genelde korona şeyler.
Banyo yaptım şöyle. Bir de ayaktan yapıyorlar şöyle.
Bir şeyler değişmiş ama sende ne bilmiyorum.
<laughs> Ne yaptınız?
Sakal tıraşı mı oldu? Saçların uzadı.
He oğlum dedim ya, artık motor gelecek ya, birazcık şey yapayım dedim.
Yani yeniden hayata döneyim diye.
Kendim ne yapalım, öleceğiz ya da öleceksek de yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Alın yazısında varsa o.
<laughs> Evet bakalım şöyle iki tane getirmişsiniz.
Gördün mü İbrahim sistemi? Dedik ben.
Allah Allah.
Güzel be. Onu bir daha bir sağlam al da. Sağlam mı? Sağlam mı?
Lan daha.
Değiyor mu oraya? Şu an oraya plastiğe tamam, gevşet o zaman ortaya doğru atalım. Önünü bağladın mı sen?
Bağlıyorum.
Gidon ne kadar yükseldi?
Yaklaşık 2 santim yükseldi oradan.
İkiden fazladır.
İkiden fazla inşallah fazladır ya. Bu bayağı, çünkü ben biliyorum ya bunun gidonu şey oldu bitti.
Abi normal şartlarda senin gidonun burası.
Öyle mi? Şöyle.
Tabii normal şartlarda bak gidonun girdiği yer burası ama aradaki şey şu aparatın en az 4 santim falan bence.
İyi iyi, daha iyi olmuş bak. Çok. Vallahi iyi oldu.
Ben dosyam nerede? Ya gördüğünüz gibi. Gelsene abicim. Paramızı verek de.
Verirsin ya, sıkıntı yapma. Anam, anam, anam.
Şu üç şeyi. Evet, motorum böylece gelmiş oldu. Kafa kafam. Ay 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 ay. Şimdi Şuradan şunu alalım, anahtarlarımızı. Ya şu poşeti atayım şunu.